Başak Zirai İnsansız Hava Aracı, özelleştirilmiş yerli üretim ile birçok kullanım kolaylığı sunar. Otonom uçuş özelliği ile arazi üzerinde istenilen koordinat sisteminde tarama gerçekleştirir. İHA pilotu gözetiminde gerçekleştirilen otonom uçuş ile arazi üzerinde toplanan görüntüler insansız hava aracının belleğine kaydedilir. Kaydedilen görüntüler, görüntü işleme teknolojisi kullanılarak yazılım mühendisimiz tarafından oluşturulan algoritma ve yazılımla işlenir. Uçuş sonrası elde edilen ham görüntü işlenerek yabancı ot koordinatları tespit edilir. Otonom olarak iniş gerçekleştirdiği konumdan tekrar kalkış gerçekleştiren İHA, tespit edilen yabancı otlar üzerinde ilaçlama gerçekleştirir. Şarj belirli bir seviyenin altına düşen İHA, şarj dolum platformu ile haberleşerek platform üzerinde güvenli iniş gerçekleştirir. Şarj dolum platformu güvenlik talimatları ile şarj alımını gerçekleştirebilmesi için X ve Y eksenlerinde bulunan kollar yardımıyla şarj için özel oluşturulmuş ayak yuvalarına oturarak şarj alımını gerçekleştirmeye başlar. Şarj dolumunu gerçekleştiren İHA göreve kaldığı yerden devam eder.